Selamlar. Eee, artık imam bayıldı yaparken patlıcanları tek tek kızartmıyorum. Daha sağlıklı olması için, eee, kestiğim patlıcanları, eee, bol zeytinyağı ile, eee, güzelce her tarafını yağlıyorum. Ardından fırınlıyorum. Yani yaklaşık, eee, iki yüz elli derecelik bir fırında, eee, yarım saat kadar, eee, pişiriyorum. Harika oluyor. Yani, eee, kızartılmışla fırınlanmış arasında hiçbir fark, eee, yok. Ben de yıllarca, eee, kızartıyordum fakat artık bu şekilde yapıyorum ve daha sağlıklı, aynı zamanda daha hafif oluyor. Yiyenler de, eee, kızartmadığımı anlamıyorlar. Yani gerçekten, eee, bu lezzete hayran kalıyorlar. Sizin de, eee, bu şekilde patlıcanları kızartmadan fırınlamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Siz de inanın çok memnun kalacaksınız.